Biz Ömer'le kocaman bir parka geldik.
Aa, Pepe.
Bakın ne kadar kocaman. Her yerde salıncaklar, kaydıraklar var.
Aa, sarı kaydırak. Sarı kaydırak.
Ama hiç kimse yok. Çocuklar nereye gitmiş acaba? Çocuklar galiba okula gitmişler.
Kaydırak.
Evet, sarı kaydırak var. Buradan kaymak ister misin?
Yeşil kaydırak dedi.
Yeşil kaydırak da var bir tane burada, hem de dönemeçli kocaman.
Benim mavi kaydırak.
Bir tane de mavi. Hangisini seçelim?
Mavi kaydırakta.
Hangisine? Mavi kaydıraktan mı kaymak istiyorsun? Hadi bakalım. Git bakalım Ömer, bekliyorum ben seni. Hop. Hoppacık. Yaşasın.
Neden bu kaydırak?
Şimdi Ömer tekrar tırmanma kulesine çıktı. Bakalım hangi kaydıraktan kayacağız şimdi? Hangisini seçelim anneciğim?
Bir de
Yeşilden mi kayalım? Tamam tamam, hadi koş bakalım.
hadi.
Koş, dönemeçli kaydırak. İn aşağıya. İn, ben seni görüyorum. Hoppacık. Aa, inanmıyorum. Burada bir tane sıkışmış Pepe var. Bu buraya nasıl sıkışmış, yazık, çıkamıyor buradan, ağlıyor. İnanmıyorum. Ömer gel hemen bunu kurtar anneciğim. Hemen güçlenmelisin, bu Pepe'yi buradan kurtarmak zorundayız. Ağlıyor çünkü. Ömer neredesin? Gel anneciğim. Evet arkadaşlar, şimdi Ömer çilekli sütünü içiyor. Sonra da Pepe'yi kurtaracak sıkıştığı yerden. Güçlen bakayım anneciğim. Evet, iç iç. Oo, çok çok iç, tamam mı? Bakın Pepe burada kalmış. İnanmıyorum, çok kötü. Onu kurtarmamız lazım. Evet, sütümüzü içtik.
Hadi.
Hadi çık bakalım şimdi yukarı. Çık bakalım, kurtaralım Pepe'yi oradan. Şimdi sen çok güçlü oldun, tamam mı? Gel böyle bak burada. Çıkar anneciğim hadi. Çıkar onu, kurtar. Kurtar oradan.
Kurtardık.
Aferin sana.
Alsana.
Aferin sana Ömer. Pepe çok sevindi şu anda, yaşasın. Pepe'yi sıkıştığı yerden kurtardık. Şimdi parkta oyunlar oynamaya devam edebiliriz. Yaşasın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.